Ula yaylacı yayla yayla dedin gittik seni yaylaya.
Emice burada televizyon yok mu?
Yaylada muhabbet olur, televizyon olmaz.
Oy arkadaş televizyon yok, internet yok. O zaman benim yatağımı içerin de ben yatayım.
Serdim uşağım gel, muşambanı da serdim.
Muçamba mı? Muçamba niye çağırdınız?
Uuu bura çok fena soğuk yapar işersin haltına.
O zaman Kazımcan'a bir da sermek lazım. <laughs>
Kazımcan da seninle yatacak, beraber yatacaksınız.
Ne diyorsunuz ya? Giderim Süleyman abinin samanlığında yatarım, burada yatmam ya.
Rahmetli Peyuk dedenin saman yatağı var çatıdaki dalonunda yat onda o zaman.
Saman yatağı mı? Neyse tamam ben abla idare ederim yatağım burada.
İyi yatın zibarın çıt duymayacağımı.
Kazımcan pırtlacağım sorun olur mu lan? <laughs> Oğlum söz gördü mü beni lan? Uyanacak annem ha. Kazımcan sakın yorganın altına giyme. <laughs> Oğlum leş gibi koktu lan.
Ula uyumadınız mı? Uuu herhalde ben garipten sesler duyarım. Niyeyse gidi yatayım.
Ula kalkın bakayım hadi, sığırlar yayılacak hadi.
Ben mecbur erken kalktım zaten. Adam bizi sabaha karşı bahçe sulaydı.
Ula Şefikcan'ın altına mı işedin?
<laughs> Ya Emice sen ne diyeceksin ya? Akşam evin içine sis girdi, çise girdi, ıslandı.
Ya tamam oğlum ya, işadın işadın, bize çok işadık altımıza dur.
Zaten altıma mucambayı ne diye çağırdınız? Altıma işeyeceğim diye. Boca gitmemiş oldu da. <laughs>
<laughs> Ula uşak sen var ya, sabah sabah güldürdün beni ya.